Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Oruçla alakalı 4. bölümde kimler oruç tutmayabilir? Yani oruç tutmaması hakkında kime özür sabit olmuştur? Ona ruhsat verilir veya kime verilmez? Bunları okuyacağız inşallah. Yubahul fıtru limarazin khâfe ziyadete marazi. Hastalığın artmasından korkan bir hasta için oruç tutmamak mubahtır. Hastalığı artmasından korkuyorsa tutmayabilir. Evet. Neyle hastalık artıyor? Bis-savmi, oruç sebebiyle ama. Oruç tutarsam hastalık artacak diye korkuyorsa bu tutmayabilir. Velil misafiri, misafir için de yolculuk beni zora sokar diye düşünüyorsa tutmayabilir. Ve savmuhu, misafirin oruç tutması ehabbu daha güzeldir, daha eftaldir. Çünkü herkes oruç tutuyorsa sen de oruç tutsan çok iyi olur. O zaman kolaylık olur. İnlem yadurrahu, ona zarar vermezse oruç tutması lazım. Lakada in mata ala halihima. Adam yolculuktan dönemedi. Öteki de hastalıktan iyileşemedi. Bu şekilde ölseler kaza etmeleri gerekmiyor. Ve yecibu bi kaderi ma fatehuma insahha ve ev ekame bi kadrihi. Yolcu yoldan döndü. 3 gün sonra öldü. Halbuki 5 gün, 10 gün kaçırmıştı. O 7 gün ne oldu? Düşüyor ondan. 3 gün mukim olmuştu. 3 gün kazası gerekmiş oluyor. Hastalıktan da iyileşen kişi kaç gün iyileşmişse o günler kadar mesul olmuş oluyor. Yani Allah-u Teala kişiye demek ki mükellefe zora sokmuyor. Kolaylık tanıyor. O özür hali kalktıktan sonra onu kaza edersin. İyileştiğin zaman, değilse hastayken öyle olsa zaten oruç ona kaza etmesi gerekmiyor. İyileşini kaza edecek. Edemezse ölse o zaman onların fidyesi var. Ve illa eğer iyileşmeden, misafir yolunu dönmeden ölseler o zaman evet, böyle ölseler bir kadri sıhhati ve ikameti. O zaman hastalık hasta üzerine ölse, yolcu yol üzerine ölse ve bir kadri sıhhati ve ikameti, mukim olma miktarınca, ikamet miktarınca ne kadar kalmışsalar o kadar miktarı kaza edilmesi gerekiyor. Ne olacak bu? Fidye gerekir işte yani. Bu adam iyileşti de tutmadı. Yoldan döndü de tutmadı. Kaç gün tutmadı?
10 gün tutmadı. Halbuki bunun borcu da 20 gündü. 10 günü tutmuş. 10 gün kalıyor. Veya hiç tutmamışsa hepsi. Ne olacak işte bunun varisleri bunların tutmadıkları oruçların yerine fidyesini verecekler. Yani yolcu yoldan döndükten sonra sıhhat, yani mukim olduktan sonra kaçırdığı günler kadar günü kaza etmesi lazımdı. Ertelerse o şekilde ölse o zaman ne olur? Onların fidyesini vermesi lazım. Hastadan şekilde iyileştiği halde orucunu tutmazsa onlardan yapması lazım. Fidyesi vermesi lazım. Tutması lazımdı ama tutmayınca üzerine borç oluyor. Feyut'imu anhu veliyyuhu, velileri bunlar yerine fakiri yedirir. Likülli yemin, her bir gün için kel fitreti, fitre gibi. Fitre şimdi diyelim 8,5 lira. 10 liradan başlıyor. Her bir gün için 10 lira fitre verilir. Fitre. Fitre miktarı fidye veriyorlar. Fidye. Orucun karşılığı fitre nedir? O sadaka fıtırdır. O nefis, kelle başına olan sadakadır. Fidye ise orucun yerine verilen ödenen şeydir. Fidye. Ve yelzemu yedirmesi içilmesi lazım gelir varise velisine mines sülüsü malının üçte birinden in evsa. Benim borcum var, kazan var demişse o zaman malının üçte biri ölü hakkında, tasarruf hakkında onun hakkıydı. Oradan verilir. Vacip olur. Ve illa eğer vasiyet etmemişse felâ lüzüme, o zaman varislerin vermesi lazım değildir. O yüzden diyorlar kendi işini kendin yap. Varislere, çoluk çocuğa bırakma işini. Kendi işini kendin yap. Ve en teberra bihi, varisleri bununla teberrü etseler, babalar onlara vasiyet etmediği halde, para bırakmadığı halde varsa kendi cebinde verseler saha sahiptir. Yani olur bir Müslümanın borcunu kendinin isteyerek düşürmüş oluyorsun. Allah-u Teala'dan affı umulur. Ve salatu, namaz, kılınmayan namazlar da kessami oruç gibidir. Namazın da demek ki böyle kılınmayan namazlarında fidyesi var. Ve fidyetü külli salatin, her bir namazın fidyesi kessami yemin bir günün fidyesi gibidir. Yani her bir namaz için bir günlük fitre miktarı veriliyor. O zaman 5 vakit, hatta bir de vitir vacip 6. 6 tane fitre bir günlük namaz için 6 fitre miktarı vermesi lazım. Mevla sayısı olan budur. Buna ve la yesumu anhu veliyuhu ve la yusalli. Ya bunu yerine oruç tutalım, bir adam tutalım da oruç tutsun, namaz kılsın derse bu olmaz. Bu bedeni ibadettir. Bu olmaz. Fidye veriliyor. O zaman tutmayalım da peşimize versinler. Böyle ama yok. Bu kendi gayretle tutmuş tutmuş ama hasta olmuş, yolcu olmuş, tutamamış. Bu durumda peşinden gelenlerin yapacağı çare budur işte. İskat deniyor buna. Bunu İmam Muhammed güzel görmüş. Allah-u Teala umulur deniyor. Ama vasiyet etmişse namaz için, bilhassa şey için, oruç için fidyesinin verilmesi lazım.
Evet. Kadav Ramazan inşa'e ferrakuhu ve inşa'e tabi'ahu. Ramazan'ın kazasını hemen bayramdan sonra da tutabilir veya ayrı ayrı tutabilir. Hemen tutması daha iftardır çünkü borcunu hemen ödemiş olur. Ve nekharehu hatta ca'e aharu, Ramazan kazasını tehir etti, tehir etti. Öteki Ramazan gelse kaddemel eda'ya kalkıp da ben kazamı tutacağım diyemez. Önce vaktin orucu olan Ramazan orucunun edasını tutar. Sümme kada, sonra diğer tutmadığı sene, geçen seneki orucun kazasını kaza eder. Ve la fidyete aleyh. Buna fidye yok çünkü borç tutuyor. Oruç tutan fidye vermesi caiz değil. Ve Şeyhül Fani, çok yaşlı ihtiyar, yani el ayağı tutmuyor, işte şeker hastasıdır falan filandır. Takat yok. Bu yine aceze ani sami, oruç tutmaktan aciz kalınca yuftiru, iftar eder yani oruç tutmaz ve yut'imü likulli yemin kel fitratı. Her bir gün için fitre gibi bir miktar değeri verir fidye olarak, orucunun fidyesini olarak fitre miktarını verir. En az 8-10 liradır. Ve in kadere bade zalike, bundan sonra gücü yetse oruç tutmaya lezimel kadâ, bak kazası lazım gelir. O yüzden artık iyileşmeyecek bir hastalıkta fidye veriliyor. Hamilun, hamile kadın, ev murduyun, çocuğunu emziren kadın, khafet ala nefsiha ev velediha, kendisinin ya çocuğunun zarar göreceğine korksa tüftiru, iftar eder, orucunu açar ve takdi bila fidyetin, fidye verme hakkı olmaksızın kaza eder. Kaza edecek. Evet. <clears throat> Ve yelzemu sâmu neflin şuraya. Kendisine nafile olarak şuraya fihi, kendisine nafile niyetiyle başlanan oruçların tamamlanması lazım. Bozulursa kaza edilmesi lazım demektir. İlla fil eyyamil menhiyeti. 3, 5 gün, senede 5 gün, biri Ramazan bayram günüydü. Diğeri Kurban bayram günüydü. Bir de 3 de teşrik günleri. Toplam 5 günde tutulan oruç bunlar nedir? Mekruhtu, yasaktı, haramdı yani. Bu yüzden bunların tutulan orucu adansa bile orada oruç tutulmaz. Evet. Orada onun orucu kaza ise, yani bozsa kazası gerekmez. Çünkü orada oruca başlaması sahih değildi. Onlar oruç tutulması yasak olan günlerdi. La yubahu lehul fıtru. Yani iftar etmesi kişiye mubah olmaz. Bila özrün, özürsüz olarak, fi rivayetin bir rivayette özürsüz olarak nafileye başlamış, ondan sonra özürle iftar ediyor. Özür yokken orucu bozuyor. Bu helal olmaz. Ancak ve yubahu be özrü ziyafeti. Ziyafete gidildi. Orada ev sahibi olan kişi illa yemek yemeni istiyorsa o zaman nafile oruçta öğleden önce öğle sıralarında bozabiliyorsun. Öğleden sonra kalırsa artık öğleden sonrası ne oluyor? Günün tamamı eksesi geçti artık, az kaldı. Öğleden sonra yani ikindiye doğru falan da artık oruç bozulmaz. Nafile oruç daha bozulmaz.
Ne olacak? Ve yelzemul kada iftara, eğer misafirlikte bozmaya mecbur kalırsa o zaman onun kazasını yapacak. Kaza tutacak. Nevel misafiri el fıtre, Ramazan'ın haricinde misafir olan bir adam, yolcu olan bir adam iftar, yani oruç tutmamaya etti. Yolcu ya. Sümme ekame, sonra bir yerde ikamet etti. Orada 15 gün kalacağım dedi. Ve neves same fi vaktiha. İmsak vaktinde de oruca niyet etse sağ saytı. Yani demek ki gece yola çıktı adam. Ben nasıl yolcuyum dedi. Oruç tutamam dedi. İmsağa yakın gitti bir yerde bir durum oldu, bir haber oldu. O gitti beldede ben burada 15 gün kalacağım dedi. Niyet etmişse, vakitte varsa imsak daha olmamışsa niyet eder, orucunu tutar. Ve yelzemu zaliki imkanı fi Ramazan. Eğer bak Ramazan dışındaydı bu. Ramazan içindeyse zaten tutması lazım. O zaman yani sefer kalkıyor çünkü. Kema yelzemu mukimen safere fi yemin minhu. Nasıl gibi mukim safere fi yemin minhu, Ramazan'dan bir günde yolculuğa çıkmış. Yolculuğa çıktım diye orucunu bozmaya mecbur değilsin. O orucu tamamlaman lazım. Yani yolculuğa çıktın, oruçluydun. Yolculuğa çıktın, yolda ben yolculuğa çıktım deyip orucu bozması doğru değil. Tamamlaması lazım. Bozarsa ne olur? Lakin lev eftara şayet yola çıktı diye bozarsa fela keffarete fihima. Bu durumda her iki meselede keffaret yok, kaza var. Men agme ugmi aleyhi eyyamen. Birisi birkaç gün bayılsa kadaha, onları kaza eder. Ayıkınca. İlla yemen hadese fihi. Kendisinde baygınlığın olduğu gün hariç, ev fi leyletihi ya da baygınlığın olduğu gece hariç. O gün çünkü o gün oruç tutacaktı. O onun bayılması, günlerce bayılması ne oluyor? Arıza bir şey oluyor. Ne yapar? Diğer günleri kaza eder ama o kendisine niyet ettiği gece gün hariç diyor burada. Ve cünne külle Ramazan. Ramazan'ın tamamında gelirse la yakdi, kaza etmez. Yani Şaban ayında ikinden sonra adam bayıldı. Ramazan girdi. Ramazan bayramında ayıldı. Bu adam Ramazan'ı görmedi ki. Bu kazası yok. Ve en efaka saaten minhu. Ama Ramazan içinden bir saat ayıksa bir an Ramazan bayramı olmadan evvel son günün işinden sonra ayıldı. Ne olacak? Kada, ma, meda, geçen bütün günleri kaza edecek. Sevan belaga mecnunen ev urzellehu ba'dehu fi zariva. Zariva'da isterse buluğa erdiğinden itibaren deli olsun veya daha sonra delirsin. Fark etmez.
Ve belaga sabiyyun ev esleme kafirun, bir çocuk buluyorsa veya bir kafir Müslüman olsa, ev kamel misafir, misafir yoldaydı geldi mukim olsa, ev tahuret hayzun, hayızlı kadın temizlense, fi yemin min Ramazan, Ramazan bir günde bu olay olsa, lezimmehu imsakü bakiyeti yemi, o günün devamını oruçlu gibi tutması gerekir. Bu lazımdır, müstehaptır. Yani günün ortasında kadın temizlendi veya çocuk günün ortasında buluyordu. Akşama kadar bir şey yememesi lazım. Böyle oruçlu gibi durması lazım. La yelzemu evveleyn, çocuk ve kafir lazım gelmez. Kadauhu, o günün kazası lazım gelmiş, onlar o günün niyet vaktini kaçırmışlardır. Bihilafil uhreyeyn, misafire ve hayızlıya o temizlendiği günde ve döndüğü günde de misafire o günün kazası lazım geliyor. Evet. Bundan sonra da şimdi neye geldik? Nezir. Nezir yani adak demektir. Nezere savmu yevmeyil id ve eyyâmi teşrik. Şimdi bayram günleri, iki bayram günü var senede. Bir de 3 günde teşrik günleri var. Etti 5 gün. Bu günlerde oruç tutmayı adasa saha sahiptir. Adak sahiptir ama velakinnehu eftara ve kada, o günde oruç tutulamaz. Mekruhtur, haramdır. Rivayetine göre. Dolayısıyla ne yapacak? Başka günler kaza edecek onu. Keza lev nezere sâmes seneti. Bütün sene oruç tutmayı adamış olsa 365 gün, hicri 360 gündür. 355 gün diyelim. Öbür rivayete göre 365 ise 360 günü tutar. Yufturu hazil eyyame. Şu günlerde, o 5 günde iftar eder. O zaman oruç yok. Ne yapacak? Ve yakdıha, onlar kaza edecek. Ve la uhdete levsâmeha. Tuttu o günlerde, o yasak olan günde de oruç tutsa o zaman oruçlar mekruh olmakla beraber caizdir. Keffaret kazası da gerekmez. Verdiği adak da yerine gelmiş olur. Sümme inneva en nezre fakat. Kişi orucu adarken sadece nezir, adak dese. Ev nevahu nezir ve neva en la yekûne yemine. Hem adak diyorum hem de yemin olmasın dese. Evlem yenmişeyen, hiçbir şeye niyet etmese, bu şekilde niyetsiz tutsa, kâne nezrin fakat, yani yemin falan kastetmedi de sadece nezir adak kastetse bu durumda sadece adak olur. Yani Allah için oruç deyince adak olmuş oluyor sadece, nezir olmuş oluyor. Ve innevel yemine, yemin etti yani. Üzerime şöyle şey olsun dediği zaman yemin oluyor. Ve en lâküne nezren, adak olmasın dedi. Bu durumda kâne yeminen fas, bu sadece yemin olur. O zaman fe tecibu bil fıtri kefaretül yemin, İftar ederse, yeminini bozarsa tecibu bil fıtrı bozmasıyla vacip olur. Kefaretül yemin, yemin kefareti. 3 gün oruç yani. Lel kadâ'u kazada lazım gelmiyor. Bu da zaten oruç tutmak istemediği için bozmuş. Ve nevahuma hem adak hem yemine niyet etse, ev nevel yemine fakat sadece yemin etse kâne nezren ve yeminen, bu durumda yemin de olur, nezir de adak da olur. Feyecibul kazâ'u bozarsa kaza gerekir. Daha ve kefareti yemini bile bozmuş olduğu için bu da kefaret gerekiyor. İniftar, evet, bozarsa. Feyecibul kazâ'u vel kefareti iniftara, orucun bozarsa bu durumda yani çünkü yani hem yeminle hem de adağa niyetmişti. Bu durumda o zaman kaza da edecek, bozarsa orucunun ve kefaret gerekir. Edebi Yusuf'a nezrun fil evvel. Niyet ettiği yerde adak olmuş oluyor. Bir yemini fissani, yani üzerime oruç olsun dediği yerde sadece yemin var. Orada sadece yemin var. Yemin oluyor. İkisi birden olmuyor yani. Bu fetvalar tabi böyle farklı yani. Ve la yukrahu ittiba'ul fıtrı bisami sitetin min şevval. Şevval ayında, Ramazan'dan sonra gelen Şevval ayında 6 gün oruç var. Bu 6 gün orucu hemen Ramazan bayramının eklemesi de mekruh olmaz. Yani bayramdan sonra hemen tutması mekruh olmaz. Çünkü arada bir gün var zaten. O bir gün ne yapıyor? İki orucun arasını kesiyor. Normalde Ramazan orucuna başka orucu eklemek doğru değil. Arada bayram olması lazım. Bayramda oruç tutmuyorsun. Sonradan diğer 6 günkü o nafile oruç tutarsan bu mekruh olmaz. Tefriku'a onu daha çok ayırması, Ramazan'dan uzaklaştırması ebadu anil kerati, kerahatten daha uzaktır. Teşebbühü bin nasara, Hristiyanlara benzemekten daha uzaktır. Dolayısıyla yani bayramdan hemen sonra değil de bir gün sonra, birkaç gün daha geçse iyi olur. Böylece yani Hristiyanlar ne yaptılar? Oruçlarının sayısını çoğalttılar. Kendileri verilen sayıyı artırdılar. Kimisi eksiltti böyle. Dinleri bozdular. Biz ne yapacağız? Yani Ramazan bayramını oruç tutmuyoruz. Bayram günüdür. Bu arayı kesiyor. Ramazan orucu bitiyor. Bundan sonra 6 gün tutabilirsin. Az daha birkaç gün daha sonra olsa daha iyi olur. Bu 6 gün orucu nedir? Sünnettir, müstehaptır. Ve bu 6 gün tutulursa sene boyu, tüm sene boyu oruç tutulmuş gibi sevap oluyor. Ha? Çünkü 30 gün ondan çarparsan 300 gün eder. 6 günde ondan çarparsan 60 gün eder. 360 gün işte. Şer'i aylar, hicri aylar 360 gündür. Böylece senenin tamamını oruç tutmuş gibi sayılıyor. İnşallah Cenab-ı Hak ona da cümlemizi muvaffak eylesin.